Kelam dersinde kelamcılarımızın şirk tanımları var. Bunlar daha önceki yıllarda sorulmadığını gördük. Bakalım, birincisi kelamcıların şirk tanımları içerisinde istiklali diye bir kavram var. Allah'tan başka ilahlar edinmek. Kur'an-ı Kerim buna reddiyeler getiriyor, değil mi? Alimlerimiz de bu konuda bir takım açıklamalar yapıyor. Biz istiklali kavramını Allah'tan başka ilahlar edinmek olarak tanımlanan bu şirk çeşidini burhanı temanü deliliyle çürütüyoruz. Bir de tebiz var. Tebiz, Allah'ı bütün parçası kabul etmek. Bir bütünün teslis inancı Hristiyanlıkta. Biz buna tevhid fikriyle, düşüncesiyle, inancıyla, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah lafzıyla buna reddiye getiriyoruz. Allah'ı bir bütünün parçası kabul etmeye tebiz deniliyor. Daha önceki yıllarda çıkmadı. Bir de takrib var. Arkadaşlar, Allah'a yakınlık için aracı kullanmak, putperest. Bu putperestlik Mekke'de henoteizm olarak karşımıza çıkıyor. Yunan'da politeizm olarak karşımıza çıkıyor. Dinler tarihinde, Hinduizm'de, Budizm'de, farklı dinlerde paganizm olarak karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim de buna tevhid anlayışıyla reddiyeler getiriyor. Putperestlik, Mekke'deki putperestlik bir politeist değil, bir paganizm de değil, bir henotizm anlayışı içerisinde Allah'a ortak koşuyorlardı Mekkeli müşrikler. Bir de esbab var. Eşya ve tabiatı kutsallaştırmak. Putperestliğe benziyor. Fakat bu esbab kavramı üzerinde, evet, Mekkeli müşriklere henoteist dememizin bir sebebinden, sebepleri arasında göstermiş olduğumuz kavramlardan bir tanesi de esbab. Aslında Mekkeli müşrikler sadece takrip yapmıyorlardı. Zaman zaman esbab da yapıyorlardı. Hazreti Ömer'in bu noktada hatırlatması var, değil mi? İman etmeden önce ben Müslüman değilken hani bir şeye çok gülerim, bir şeye çok ağlarım. Çok güldüğüm şey ise helvadan putlar yapardık. Buradaki esbab eşya ve tabiat. Evet, o eşya her ne kadar bir yiyecek olarak helvadan yapılmış bir put, küçük bir put olarak çantaya konulup sonrasında acıkıldığı zaman yense de aslında burada ve eşya ve tabiata kutsallaştırmaya da atfedilebilir. Dolayısıyla buradaki putperestlikle Hazreti Ömer'in bahsetmiş olduğu putperestlik arasında, ikisi arasında nüans farkı var. Henoteizm'de yüce, yüksek Ali bir tanrı inancı, bir Allah inancı var aslında, fakat ona ulaşmaya vesile esbapla ilişkilendirilecek Hübel, Lat, Menat, Uzza gibi putların perspektifinde onların aracılığı ile onları perde, aracı, merdiven yaparak Allah'a ulaşma arzusu var. Ancak esbapta ise tamamen eşya ve tabiatı kutsallaştırmak üzerinden bir şirk akidesi, bir şirk teorisi, bir şirk inancı karşımıza çıkıyor. Daha önce ÖSYM'nin hiçbir sınavda kavramsal olarak karşılıklarında sormadığı, sormayan yerlerde dikkat ettiğimiz bu bölümlerde istiklali, tebiis, takrib ve esbab kavramlarını işlemiş olduk. İnşallah faydası olur.